Heyecanla beklediğimiz gün geldi çattı. Herkese merhabalar, ben Ahmet ARIKAN, yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videomda kariyer basamaklarına başvuru işlemi nasıl yapılır onun hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Daha önceki videolarımızda belirttiğimiz üzere görev süreleriyle ilgili herhangi bir eksiklik, yanlışlık varsa öncelikle bunların düzeltilmesini yapmamız gerekiyor. Daha sonra mebbis sistemine giriş yapıyoruz. Sol sekmede bulunan başvuru işlemleri kısmına tıklıyoruz. Öğretmenlik kariyer basamakları başvuru işlemleri, eğitim programı başvurusu kısmına tekrardan tıklıyoruz ve açılan sayfadaki bilgileri kontrol ettikten sonra başvuru çeşidi benimkisi başöğretmenlik olduğu için başöğretmenlik eğitim programını seçiyorum ve başvurumu kaydet diyerek başvuruyu kaydediyorum. Yapılan başvurular okul müdürlüğü tarafından incelendikten sonra onay işlemi yapılacaktır. Kısaca bu videomda öğretmenlik kariyer basamakları başvuru işlemleri nasıl yapılır onun hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalı takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğitimle ve eğlenceyle kalın. Hoşça kalın.